Merhaba YouTube izleyicileri. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle takipçi hilesini yapacağız arkadaşlar. Ee, size bir site vereceğim. Kesinlikle güvenlidir. Ee, ama fake hesap açıp da gireceksiniz. Ee, evet girelim. Arkadaşlar Türk Hack Team ee, yazdığınızda çıkar ama üye olmanız gerekmektedir. Ee, ben size sitenin linkini aşağıda vereceğim. Açıklama kısmında. Açıklama kısmında vermezsem e, Instagram hesabıma yazarak oradan linki alabilirsiniz. Instagram takipçi arttırmak falan göstereceğim bunu ben size. Bu benim Instagram hesabım erhan x nokta ispek sıfır. Arkadaşlar buradan e, işlemlerim var. WhatsApp hesabı kapatma, e, kesinlikle Instagram hesabı toplu şikayet ücretli bir şekilde yapılmaktadır. Ee, Instagram D M'den yazabilirsiniz. Ee, Instagram hesabın toplu şikayet şu şekilde oluyor. Siz spam atıyorsunuz ya, e, mesela bir kullanıcı adına spam atıyorsunuz. Ben onu üç yüz dört yüz kişi halinde atıyorum. E, o şekilde yani. Sonra inanmayanlar falan var. E, görüyorsunuz burada kanıtları var. E, e, hesapla çalabiliyorum ama öyle normal hesap değil. Değişik bir yöntem bu. E, bu kadardı. Benim Instagram hesabıma yazın. E, ben size yardımcı olurum. E, bana yazın. Evet, linki ben buradan atarım size. Kendi hesabımdan buraya yazdığınızda atacağım ben size. E, videomuza geçelim. Şimdi ben size linki veririm. Geliyorsunuz işte bu şekilde. Takipçi kutusu nokta com. Sonra giriş yap diyorsunuz. Panele git. Ben giriş yapmıştım fake bir hesap açıp. Ee, takipçi gönder. E, yirmi kredimiz var arkadaşlar. Erhan X nokta ispek sıfır. Evet. yirmi adet takipçi yolla diyoruz ve bekliyoruz. bin dokuz yüz yirmi dokuz başladı, gördüğünüz gibi bir kişi geldi. Bu daha gelmeye devam edecektir.
Geldiğinde ben açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on beş tane daha geldi. Şu şekilde. Benden linki isteyebilirsiniz. Ben size link veririm. Dediğim gibi bana buradan yazabilirsiniz. Mesela günde her saat başı yenileniyor bu. yirmi kredi yirmi kredi yapa yapa yani bir ayda bayağı gelişirsiniz. Bana yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Alt taraftan like atıp abone olmayı unutmayın. E, yorumlarda belirtirsiniz ne tür video istiyorsanız, e, ne istiyorsanız. Takipçi isteyenler bana yazabilir. Her türlü yardımcı olurum. Yeni bir sistem var şimdi. E, bunu herkes bilmiyor. Birkaç kişiye yayıldı bu. E, bir e-postaya giriyorsunuz. Mesela benim bin küsür takipçim vardı. iki bin, üç bin, dört bin, yakında on bini geçeceğiz. E, bu e-posta sayesinde. Benim takipçim her gün elli altmış tane artıyor, haberiniz olsun. Bir mail veriyorum ben size. O maili profil düzenleye giriyorsunuz. E, buradan profil düzenle, kişisel bilgi ayarları deyip buradan e-postanızı verdiğim e-postaya girdiğinizde e, on dakika içinde on takipçi, yirmi takipçi güvence amaçlı geliyor. E, sonradan yine gelmeye devam ediyor. Bu e-postayı isteyenler bana yazabilir. Kesinlikle güvence sağlanır. E-posta benim değildir. Ee, bir arkadaşınmış. O kendisi yapmış bunu, bu projeyi. Ee, isteyenler bana yazabilir. Ee, hesap çalma işi falan yapmıyorum zaten. Öyle bir şey yapmam. Teşekkür ederim. İyi günler.